Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Telegram hesabımızı silmeyi göstereceğim. İsterseniz hemen videoya başlayalım. İlk öncelikle Telegram'a giriş yapıyoruz. Soldaki üç noktaya basıp buradan da ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan da gizlilik ve güvenlik kısmına basıyoruz. Aşağı indiğimizde şöyle bu kadar süre yoksam kısmı var. Buna basıp buradan bir ayı işaretliyoruz. Ve bu şekilde bir ay aktif olmazsanız hesabınız silinmiş olacaktır. Bu birinci yöntemdi. Şimdi isterseniz de ikinci yönteme başlayalım. Tekrardan Telegram uygulamasına giriş yapıyoruz. Buradan yine üç nokta ayarlar kısmı. Aşağı indiğimizde şöyle yardım kısmında Telegram S S S var. Buna basıyoruz. Buradan da aşağı indiğimizde hesabınız bölümünde bakın Telegram hesabınızı silme bölümü var. Buna bastık. Ve şu üstte de gördüğünüz gibi devre dışı bırakma sayfasından yapabilirsiniz diyor. Buna basıyoruz. Ve burada numaranızı giriyorsunuz. Daha sonra Telegram'a bir şifre geliyor. Onu buraya yazıyorsunuz. Daha sonra hesabınız silinmiş oluyor. Ama bunu yapmak için de ayrı bir yerden, mesela telefondan veya bilgisayar üzerinden Telegram hesabınızın açık olması lazım. Çünkü şifre oraya gelecektir. Bunu söyleyelim ve burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce söylemek istediğim bir şey daha var. Masal Dünyası adlı kanal açtım. Bu kanalı da şu üste koyarım. O kanalıma da destek olursanız sevinirim. Ve burada videoyu bitirelim. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.